Peki sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi E noktası A B D üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi ise x kaçtır? Şurası dış teğet çemberin merkezi ise dış teğet çemberin merkezinin özelliği nedir? Buradan açı ortaylar geçer ya da açı ortaylar kesişir. İki tane dış açıortay, bir tane de iç açıortay. Bakınız bu bir dış açıortaydır. Bu da bir dış açıortaydır. O zaman bu da bir iç açıortaydır sevgili arkadaşlar. Yani biz şu doğruyu uzattığımız zaman şöyle gençler gördüğünüz gibi şurası ne olur? Bir dış açıortay olur. Bu da bir dış açıortaymış. Bu da bir iç açıortaydır. Peki bizi ilgilendiren kısmı bakınız sadece A C'nin bir dış açıortay olduğudur. Onu da nasıl düzenleriz? Bakınız burada da bir dik üçgen var. Hangi dik üçgen? dokuz, on iki, on beş dik üçgeni. Dolayısıyla C D'nin dış açıortay bağıntısından C B'ye oranı dokuzun on beşe oranına eşittir. X bölü x artı on iki, dokuz bölü on beştir sevgili gençler. Şunları sadeleştirelim. üçe böldük. üç, beş oldu. İçler dışlar çarpımı beş x eşittir üç x artı otuz altı. iki x eşittir otuz altıdan x eşittir on sekiz olarak buluruz. Cevabımız C'dir.